Timuçin her şeyin yoluna girdiğini düşünürken bir baskın sonucunda yurdundan olmuş ve karısını Merkitler kaçırmıştı. Timuçin babası Yesügey'in andası olan Kerayitli Tuğrul'dan ulusunu geri alacağım diye söz almıştı. Kasar ve Belgüte ile birlikte güçlü hükümdarın yanına gitti. Tuğrul'a Merkitlerin üç güçlü önderinin kampını yağmalamak ve karısını kaçırmak için neler yaptığını anlattı. Tuğrul Timuçin'e
Sözümü tutacağım. Tüm merkitleri öldürmem gerekse bile Börten'i kurtarıp sana geri getireceğim.
dedi ve ekledi.
Camuka ile temas etmek için iki adam yolla. Ben yirmi bin adamımla sağ kanadı oluşturacağım. O sol kanadı oluşturacak. Buluşma yerini belirlersin. Orada olacağım.
Cacirat boyundan bir Moğol olan Camuka, Timuçin'in eski bir dostuydu. Hatta Timuçin ve Camuka andaydı, yani kan kardeşiydi. Gizli tarihe göre Timuçin, Camuka'ya bakırdan bir aşık kemiği verip ondan bir karacanın aşık kemiğini alarak Camuka ile kendini anda ilan ettiğinde henüz on bir yaşında bir çocuktu. Timuçin, Tuğrul'un tavsiyesine uyarak Camuka'yı olaydan haberdar etmek ve Merkitlere karşı tasarlanan savaşa katılmasını istemek için ona her zamanki iki habercisini, Belgüte'yi ve Cücü Kasar'ı yolladı. Camuka onları oldukça olumlu karşıladı. İstenileni yapmaya hazırdı. Camuka Börte'yi kurtarıp andasının şerefinin öcünü almaya yemin etti. Camuka sert, kendini beğenmiş, küfürbaz, hatta yalan söylemeye eğilimli bir adamdı.
Bir küçük kazana vurulduğunda bir davulun sesini duyduğunu sanarak korkan Tokto. Bir sandığa dokunulduğunda yandaşları terk eden Dayırus'un. Rüzgar sökü otu sapı getirdiğinde siyah ormana kadar hızla kaçan Kataydarmala. Tokto, Dayırus'un, Kataydarmala. Onların çadırlarını yerle bir edeceğiz. Sonuncusuna kadar kadınları ve oğullarını ortadan kaldıracağız. Tüm ulusunu yok edeceğiz.
Dedi. Sözlerine şu cümleleri de ekledi.
Tuğuma kurban adadım. Sesli davuluma vurdum. Hızlı siyah atıma bindim. Deriden zırhımı yeniden giydim. Elime kılıcımı aldım, kargımı tuttum.
Savaş için her şey hazırdı. Timuçin ilk defa bir savaşta yer alacaktı ve bu savaş onun için yapılıyordu.
Timuçin'in karısını geri alması için Tuğrul ve Camuka'nın tasarladığı operasyon oldukça önemliydi. Yazılanlara göre bu güçler gerçekten her tümen kurala uygun bir biçimde biner kişilik on alaydan oluşuyorsa toplam kırk bin kişilik dört tümendi. Buluşmanın yeri ve tarihi Camuka tarafından belirlendi. Ancak Camuka buluşma yerine Tuğrul ve Timuçin'in bilinmeyen nedenlerle üç gün geç gelmeleri yüzünden oldukça öfkeliydi. Özürler dilendikten sonra birlikte yola çıkıldı. Toktoğa'ya ani bir baskın yapmak istiyorlardı. Fakat yol üzerindeki avcılar ve balıkçılar Toktoğa'ya düşmanlarının geldiğini haber verdi. Toktoğa hazırlıksızdı ve kendisini savunacak durumda değildi. Toktoğa dayı Rusun ile buluşmak üzere Selenga Irmağı'nı takip ederek geri çekildi. Camuka'nın dediği gibi baskın yapılan Merkitlerin büyük obası yıkıldı, yağmalandı. Kaynakların ifadesiyle Toktoğa'nın ulusu kadınları ve oğullarının sonuncusuna kadar yağmalandı. Geceleyin tüm Merkit ülkesi yakıldı ve yıkıldı. Ardından kaçan Toktoğa'nın peşine düşüldü. Yerle bir edilmiş kampa gelen Timuçin, Börte diye bağırıyordu. Kocasının sesini duyan Börte bindiği arabadan atlayarak onun yanına geldi. Börte'nin kurtarıldığı Camuka'ya bildirildi ve saldırı yavaşlatıldı. Börte'nin kaçırılışından bu yana aylar geçmişti. bin yüz seksenli yıllara girilmişti. Merkit seferi dönüşünde Börte'den bir bebek dünyaya geldi. Cuci adı verilen bu çocuğun Timuçin'in mi yoksa Merkitli'nin mi oğlu olduğu kesin olarak bilinemedi. Bu çocuğa yoldan gelen ya da misafir anlamlarına gelen Cuci adı verildi. Bu ad kötüleyici bir anlam taşımıyordu. Cengiz Han da babalığı hakkında kuşku duymuyor görünmüş ya da bu durumu açığa vurmamıştı. Oysa kıskanç biriydi. Börte suçlu değildi ve karısıydı. Onu geri aldığına göre asıl önemli olan da buydu. Ancak çevresi onun kadar rahat davranmayacaktı. Söylentilerin Cengiz Han'ın hayatını zehirlediğini ve daha sonraları da onda ağır bir iz bıraktığını bilmekteyiz. Sefer sonunda diğer Merkit Bey'i Çağatay Darmala'da esir alındı. Boynuna tahta kelepçe vurulup Burkan Kaldun yönüne yollandı. Belgütey'in Börte gibi kaçırılan annesinin yeri öğrenildi fakat ona hiçbir zaman ulaşılamadı. İlk doğan erkek çocuk Cuci'den sonra Börte, Timuçin'e Çağatay, Ögeday ve Tuluy adında üç oğul ve iki kız çocuğu doğurdu. Yasal çocukları yalnızca onlardı. Cuci bin yüz seksen ikiden önce, Çağatay bin yüz seksen üçte, Ögeday bin yüz seksen altıda, Tuluy ise bin yüz doksan üç civarında doğdu. Merkitleri yenmesi Cengiz Han'a büyük bir saygınlık kazandırmıştı. Bu saygınlık onun hayatında bir dönüm noktası oldu ve onun Cengiz Han adıyla tarih sahnesine çıkaran hadiselerin yaşanmasına zemin hazırladı.
Bunda Camuka'nın ve Tuğrul'un verdiği desteğin önemi çok büyüktü. Timuçin'in karısını alabilmek için yaptığı sefer oldukça önemliydi. Bu basit bir çarpışma değildi. Keraitlerin Merkitlere karşı Moğolların şeref intikamını almak için yaptığı gerçek bir seferdi. Moğollar ailesi çökmüş Timuçin tarafından değil Camuka tarafından temsil edilmeleri de ince bir ayrıntıydı. Timuçin ve Camuka Korkonuk Cubur mevkiine geldiklerinde kardeşliklerini yenilemeye karar verdiler. Biri Toktuğa'nın, diğeri Dayurus'undan aldığı kemerleri birbirlerine taktılar. Birlikte galip gelmişlerdi ve artık Moğol ulusunun öncüleriydiler. İktidarı paylaşmak oldukça zordu ve Bozkır uluslarında bu şans oldukça azdı. Yine de bu iki adam on sekiz aylarını birlikte geçirdiler. Timuçin oldukça zekiydi. Camuka ile hareket ettiğinde fazla ilerleyemeyeceğini anlamıştı. Boylar ve klanların bir kısmı Moğolları yeniden birleştirecek kişinin Timuçin olduğunu düşünüyordu. Fakat pek çok kişi de daha güçlü olan Camuka'ya katılmıştı. Timuçin'in hasmı olan Tayciyutlar Camuka'ya koştular. Timuçin tarafına geçenler arasında Celayirler, Targutlar, Barlaslar, Mengütler, Uryankaylar, Besütler, Süldüsler, Dörbenler, Barinler gibi klanlar bulunuyordu. Bu boyların Timuçin'in etrafında toplanmalarının nedeni başarıları değil, onun aileden gelen nüfusu ve eski hükümdarlarla olan akrabalıklarından dolayıydı. Timuçin, Camuka ile yol yürüyemeyeceğini anladı ve yanındakilerle beraber ondan ayrıldı. Her şey Timuçin'in lehine gelişiyordu. Moğollar içgüdüsel olarak bir önder arıyordu. Zaman değişiyor, uluslar uyanıyordu. Timuçin, Tuğrul ve Camuka arasında kaldıklarında Timuçin'i tanıdıkça ona tamamen kendilerini adayacaklardı. Camuka Timuçin'in ayrılışından birkaç ay sonra Timuçin'in han seçilmesi olayına geldik. Moğol reislerin en yüksek temsilcilerinden Kutula'nın oğlu Altan, Cürk'ün boy lideri Seçebek'i, amcaoğlu Kuçarbek'i Timuçin'e katılmışlardı. Kurultayı toplayanlar, görüşmenin sonucunu ilan edenler ve tahta çıkma ritüeline başkanlık edenler de bu isimler olmuştu. Bu çalışmalardan sonra bin yüz doksan altılı yıllarda bir kurultay toplandı. Timuçin'i Moğolların hanı seçtiler ve ona Kaan, Han unvanı verdiler. Fakat Timuçin hala daha küçük bir grup tarafından temsil ediliyordu. Kurultayı toplayanlar Timuçin'e savaşta ve barışta sadık kalacaklarına dair yemin ettiler. Timuçin bir hükümdar gibi davrandı ve hızla örgütlenmeye gitti. Üvey ağabeyi Belgüte'yi büyük seyis olarak tayin etti. Kendisine en iyi okçular arasından seçilmiş bir özel muhafız birliği kurdu. Borçlu hissettiği Borçu ve Çelme'yi ödüllendirdi. Onlara şu sözleri söyledi.
Siz ikiniz gölgemden başka dostum yokken gölgem oldunuz ve huzur verdiniz. Siz ikiniz yanımda ilk yer alanlar olduğunuz için herkesin üstünde yer almanız gerekmez mi? Sizi her şeyin başına geçiriyorum demişti. Cengiz Han tahta çıktığını haber vermek için hemen Tuğrul'a bir elçi yolladı. Tuğrul, bu çok iyi. Hansız Moğolların hali ne olur dedi. Bir grup elçi de Camuka'ya gönderilmişti. Camuka daha alıngan davrandı. Kendisi olmadan yapılan bir seçimin kendisini bağlamadığını söyledi. Bir cevap olarak kardeşine Cengiz Hanlı bir Moğol'a ait atların çalınmasını emretti. Bu ani baskın başarılı oldu. Fakat atları çalan Moğol kendi başına soyguncuların peşine düşüp Camuka'nın kardeşini bir okla öldürdü ve sürüsünü geri aldı. Cinayet en büyük suçlardan birini, at hırsızlığını cezalandırmış olsa da başka bir cinayeti zorunlu hale getirmişti. Camuka'nın kan davası yasasına göre dökülen kanın intikamını alması gerekiyordu. Camuka on üç farklı boyla ittifak kurdu. Andasına karşı yürümek maksadıyla otuz bin silahlı adam topladı. Haberi alan Cengiz Han da eşit sayıda alelacele bir ordu topladı ve rakibine karşı harekete geçti. Öncü kuvvetler arasında çatışmalar yaşandı. Aralarında meydana gelen savaşı kimin kazandığını ya da karşı karşıya gelip gelmediklerini net olarak bilemiyoruz. Reşidüddin'e göre savaşın kazananı Timuçin olurken gizli tarih Camuka demekteydi. Bu savaşların ardından Timuçin, Onon Nehri yakınlarında bulunan bir sıra dağdaki Cerane geçidine kadar geri çekildi. Savaş esnasında Camuka, Cengiz Han'ın en sadık adamlarından birinin başını atının kuyruğuna bağladı. Kurt anlamına gelen bir topluluğu ele geçirdikten sonra önderleriyle beraber yetmiş kişiyi kazanlarda kaynattı. Reşidüddin'e göre de onları yedi. Savaşların sonucu Timuçin lehine olmuştu. Camuka'nın tarafında olan pek çok klan onun yaptığı barbar törenden ve daha da önemlisi anda yeminini bozduğu için onu terk ettiler, Timuçin'e katıldılar. Zamanında Yesügey'in Timuçin'i almak için gönderdiği ve daha sonraları Camuka'nın tarafına geçen Mönglik de büyük şaman olarak Timuçin'in tarafına geçti. Bu Timuçin'in din adamları sınıfının da kendisine katıldığını gösteriyordu. Timuçin ülke bana geliyor diyordu. Gerçekte ise Camuka sinsi, bencil ve zorba görülürken Cengiz Han daha dürüst, adil ve acımasız olarak görülüyordu. Gerçekten de Fars ve Çin kaynakları Cengiz Han için Timuçin size vermek için elbisesini üstünden çıkarır, atını size sunmak için sırtından iner. Bir ülkeye sahip olmayı, askerlerini beslemeyi, ulus düzenini kurmayı bilen bir adamdır sözleri bunları açıkça ifade etmektedir. Kerait hükümdarı Tuğrul, Yesügey sayesinde tahtını koruyabilmişti. Kardeşlerinden Erken Kara, Nayman hükümdarı İnanç Bilge Han'ın yanına sığınmıştı. Tuğrul tekrar sürgün yollarına düşmüştü. Evrensel Han ünvanıyla Karahitaylardan Gürhan'ın yanına sığınmaya çalıştı fakat kovuldu.
Daha sonra Tangut ülkesi sınırlarında koyun sütü ve deve kanı ile beslenerek perişan bir şekilde başıboş dolaşmaya başladı. bin yüz doksan altıda tükenmişliğinin sonunda Timuçin'in bulunduğu Kerilon kaynağına ulaşmayı başarmıştı. Baba oğul gibi olan bu ilişki sonunda Timuçin, Tuğrul'un düşmanlarıyla savaştı. Ona tahtını tekrar kazandırdı. Keraitleri sefer düzenleyen Merkitlerin saldırılarını da püskürttü. Bu gelişmeler Timuçin'in karizmasını artırıyordu. Merkit lideri Toktoğa'dan kalan ganimetleri Tuğrul'a verdi. Timuçin, Camuka ile savaşından hemen sonra yaptığı Tatar seferiyle uluslararası arenaya çıkacaktı. Kuzeydeki Moğollar Tatarlardan çok çekmişti. Daha önceleri Tatarlar Moğol Hanı'nı Kinlere teslim etmiş, ayrıca Timuçin'in babası Yesügey'i de zehirlemişlerdi. Timuçin'in halkı ve kendisi adına onlardan alacağı iki öc vardı. Artık Tatarlar Kuzey Çin'de bulunan eski müttefikleri Kin sınırlarına giriyor ve yağma yapıyorlardı. Kinler Börtüginlere başvurup ittifak kurmak istediler. Hatta daha birleşmiş bir ulus olan Keraitleri de ittifaka katılmaya davet ettiler. Timuçin, eski zamandan bu yana Tatarlar atalarımızı ve babamızı öldürdüler. Tatarlar kızgınlık duyduğumuz bir ulustur. İşte onları kıskacı alma fırsatı diyordu. Timuçin ve Tuğrul Han etraflarında topladığı birliklerle Tatar ülkesine hareket etti. Kuşatılmış olan Tatarlar yenilgiye uğratıldı. Önderler öldürüldü ve ülkeleri yağma edildi. Tatarlara karşı kazanılan zaferin tümü Kinler tarafından Tuğrul'a atfedildi. Çinli generaller ona Moğolların Ong olarak seslendirdiği Wang yani kral adını bahşettiler. Artık Tuğrul Wang Han olarak anılan Doğu'nun Hristiyan prensiydi. Savaş sonrasında bir Tatar sadaka isteme bahanesiyle Höelü'nün çadırına girdi. Henüz beş yaşlarında olan Tulu'yu çekerek dışarı çıkardı. Bıçağını çekse de yanındakiler Tatar'ın üzerine atlayarak onu öldürdüler. Pekin Sarayı bu savaşta Timuçin'i bir Keraitli olarak değerlendiriyordu. bin iki yüz bir yılında Salciyutlar, Kadaginler, Dörbenler, Kongruatlar, Merkitler, Oyratlar, Tayciyutlar, hatta Naymanlar ve Tatarlar bir kurultayda birleştiler. Camuka'ya hanlık makamını çıkarmaya yemin ettiler. Camuka'ya Timuçin'e de verilen evrensel han yani Gürhan unvanı verildi. İki yüce tanrı olamayacağı gibi iki evrensel han da olamazdı. Timuçin bu kurultaydaki gelişmelerden haberdar edildi. Timuçin Tuğrul ile beraber hızla harekete geçti. Öncü birlikler saldırırken çevre tepelerde nöbetçiler yerleştirildi.
Daha önce de değindiğimiz gibi bin iki yüz bir bin iki yüz iki kışı boyunca kuvvetler arasındaki çarpışmalar sürdü. Savaş Tatar ordusunun neredeyse tamamının Hingan Dağları eteklerinde yok edilmesiyle doruk noktasına ulaştı. Bir zamanlar anda olan, beraber yolda yürüyen Camuka ve Timuçin savaş meydanında karşı karşıya gelmişti. Alaylar yerlerine geçerken Camuka'nın safında yer alan yağdacılar hünerlerini kullanarak bir fırtına ürettiler. Yada taşını kullananlar çok eskiden beri bu yada taşıyla yağmur yağdıran büyücülerdi. Yadacılar yanılgıya düşmeyen kişiler olarak bilinirlerdi. Yaptıkları iş başarılı olmazsa tanrısal isteğe karşı düştükleri anlamına geliyordu. Sihirli fırtına sırasında hava bir anda Camuka'nın tarafına döndü. Kar ve yağmur fırtınası o kadar güçlüydü ki çoğu kişi soğuktan donmuştu. Camuka'nın askerleri manevra yapamaz hale gelmişlerdi. Kaos ve karanlık içerisinde uçuruma sürüklenenler de oldu. Savaş esnasında önce Timuçin'in atına sonra kendisine ok isabet etmişti. Timuçin boynundan zehirli bir ok ile yaralanmıştı. Çok kan kaybetmesinden dolayı endişe duyuluyordu. Çelme, Cengiz Han'ın yarasından sızan kanı sürekli emiyor ve yere tükürüyordu. Saat gece yarısını geçtiğinde Timuçin susadım dedi. Bunun üzerine Çelme başlığını ve kıyafetlerini çıkararak düşman kampına koştu. Çelme, Taycuyutlara ait içinde kaymak bağlamış süt bulunan bir kova alıp geri döndü. Suyu sütle karıştırdı ve Cengiz Han'a içirdi. Cengiz Han sabah ayıldığında her yanda oldukça etkilendiği Çelme'nin emdiği zehirli kanları gördü. Ardından Çelme'ye kızarak yakalansaydın benim bu durumda olduğumu belli etmiş olmaz mıydın dedi. Çelme ise beni yakaladıklarında onları terk ettiğimi, beni yakalayıp elbiselerimi aldıklarını söylerdim dedi. Timuçin de şunları söyledi. Burhan Kaldun'da Merkitlere karşı hayatımı kurtarmıştın. Bu da ikinci oldu. Benim için hayatını feda ettin dedi. Gün ağardığında umutsuz olan düşman meydanı terk ederek kaçmaya başlamıştı. Güçsüz olmasına rağmen Timuçin atına bindi ve karargahına döndü. Zamanında Timuçin'i kurtaran Sorkan Şira hanın huzuruna çıktı. Cengiz Han ona siz dostunuz neden daha önce gelip bana katılmadınız diye sordu. Adam sade bir dille mal varlığından vazgeçemediğini ve ailesi için endişelendiğini ifade etti. Cengiz Han ona atının boyun omurgasını kıran oku kimin attığını sordu. Sorkan Şira'nın yanındaki adam bendim dedi ve ekledi. Beni öldür ya da sana hizmet etmeme izin ver. Sana sadık kalırım ve sana nasıl hizmet ettiğimi görürsün dedi. Timuçin düşman düşmanken yaptıklarını saklar. Bir adam düşmanlığı bırakıp dost olacaksa yaptıklarını saklamaz. Açıklarsa dost olmaya layıktır dedi. Adamın adı Taycuyut kabilesine mensup Carkoda'ydı. Cengiz Han adama okucu anlamına gelen Cebe adını verdi ve ona on kişi emanet etti.
Burun delikleri beyaz bir at da ona verdi. Cebe'den memnun kalan Timuçin kısa bir süre içerisinde Cebe'ye yüz, bin, ardından on bin adam verdi. İşte büyük fetihler yapacak bu Cebe, Karahitar seferi sırasında Tian Şan yaylasından bin beyaz burunlu at toplayıp Cengiz Han'a hediye ederek hayatını borçlu olduğu hadiseyi unutmayacaktı.